Merhabalar. Şimdi priz kameramızı normalde prize taktığımızda telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümünde sinyali görünüyor. Fakat bazen kurulumlar başarısız oluyor. Cihazın içerisini açıp cihaza reset atmak gerekebiliyor. Bu durumda cihazın içerisini nasıl açıyoruz? Bunları göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi ortadaki iki vidayı söküyoruz. Diğer tarafta fişlerin olduğu kısma gösterelim. Baskı uygulayarak kapağımızı çıkarıyoruz. Gördüğümüz gibi kamera mekanizması buradadır. SD kart yuvası burada zaten. Eğer SD kartsız olarak ürün geldiyse SD kartınızı buradan takacaksınız. Hemen burada açma kapama anahtarı ve reset butonumuz var. Açma kapama anahtarı şurada sağa sola çekilerek, şöyle göstereyim. Şurada hemen sağa sola çekilerek açılır, kapatılır. Reset butonumuz da burada. Şimdi reseti nasıl yapacağız? Bu cihazın doğal olarak enerjide olması gerekiyor. Prize de bu şekilde çarpılma tehlikesi olduğu için takamayız. Hemen şurada micro SD giriş yuvasından power bank ile ya da herhangi bir telefon adaptörüyle cihaza buradan enerji verebilirsiniz. Enerjimizi verdikten 1-2 dakika sonra resetimize 15 saniye basılı tutarak resetimizi atıyoruz. Ve telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümünde zaten kameranın ID sinyali görülecek. Görüldükten sonra da kapağımızı kapatabiliriz. Nasıl kapatacağımızı da gösterelim. Şimdi şu yuvayı gördüğünüz gibi buraya oturtturup o alttaki siyah kısma baskı uyguladığınızda fişin dişlileri zaten önden çıkıyor. Ve daha sonra kapağımızı kapatalım ve vidalarımızı takalım. Evet, iki tane de burada vidamız var. Onları da taktıktan sonra zaten cihazın kurulumu için bir başka video çekmiştik. Kurulum videosuna bakarak kurulum yöntemini sağlayabilirsiniz.